Daha az et tüketmek veya bitki bazlı beslenmeye yönelmek, karbon ayak izimizi azaltmanın etkili yollarından biridir. Yerel üreticilerden alışveriş yapmak, uzun mesafeler boyunca taşınan ürünlerin karbon salınımını azaltabilir. Mevsiminde yetişen sebze ve meyveleri tercih ederek, doğaya uyumlu bir beslenme alışkanlığı edinebiliriz. İsrafı önlemek, sürdürülebilir beslenmenin bir diğer önemli adımıdır. Tüketebileceğimiz kadar yemek almak ve artık yemekleri değerlendirmek, hem cebimize hem de çevreye fayda sağlar. Beşinci Bilinçli tüketim ve alışveriş alışkanlıkları. Tüketim alışkanlıklarımız, çevre üzerindeki etkilerimizi doğrudan belirler. Daha az tüketmek, ihtiyaç dışı alışverişten kaçınmak ve kaliteli, uzun ömürlü ürünlere yönelmek, kaynak kullanımını azaltır. Hızlı moda ürünlerinden uzak durmak ve sürdürülebilir markaları tercih etmek, tekstil endüstrisinin çevresel etkilerini azaltmaya katkı sağlar. Örneğin, bir tişörtün üretiminde yaklaşık iki bin yedi yüz litre su kullanıldığını düşündüğümüzde, bu konuda daha bilinçli tercihler yapmanın ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor.